Efendim neredeyiz? Samsun Çarşamba İstiklal Mahallesi'nde. Kim var? İstiklal Mahallesi Dernek Başkanı kıymetli kardeşim Mustafa Kılıç. Canım kardeşim benden önce geldin ama. Şimdi bu ara ben biraz işi uyanıklığa getirdim. Telsiz mikrofonun üstteki ses alıcısını salı pazarında unutmuşum. Başkanım dedim biraz sesli konuşacağız. Elimizde mikrofon olacak lakin ses mikrofondan değil tepeden çekilecek. Başkan dedi ki ya sen işi sahtekar da yapsan iyi yaparsın dedi. Başkanım nasıl? Bunu aslında bu tutmasak daha iyi.
Allah razı olsun abi, hoş geldin.
<laughs> Allah razı olsun. Evet.
Hoş geldin, sefalar getirdin. İkinci gün işte hazırlığımız devam ediyor. Yarın inşallah.
İkinci mi? Ben sanırım 3-4 günden beri devam ediyor.
He, yok. Yok, ikinci gün. Önceki hazırlıklarımız zaten sosyal medyadan oldu.
Evet.
Aradık, sorduk, herkesin desteklerini aldık sağ olsunlar. İkincisi tabii köydeki ikincisi yaklaşık yani bayağı bir program yaptık. İstanbul'da festivaller yaptık. Köydekinin havası tabii başka oluyor. İstiklal Mahallesi'ni Çarşamba'ya, Samsun'a, işte devlet kurumlarına, esnaflara tanıtmak için bu festivali yapıyoruz. Bizim de burada varlığımızı hissettirmek istiyoruz. O yüzden köyümüzde yapıyoruz festivali. Herkesi bekliyoruz. Üye olmuş olmamış bütün işte Çarşamba'nın bütün köylerini festivalimize bekliyoruz. Birlik beraberlik günüdür festival günü. Bu iş düğüne, başka bir eğlenceye benzemez. Festivalin farklı bir havası vardır. Burada birlik beraberlik olacak. İnşallah herkes burada olsun istiyoruz.
Benim bir kardeşim var. O da Ayhan Akgül. Şimdi sevgili muhtarım beni kıskandı Ayhan Akgül'den. Dedi ki Ayhan Akgül de kim dedi ya. Burada dedi benim abim gelmiş dedi. Ayhancığım avucunu yala. Benim bundan sonra en kıymetli kardeşim kimdir efendim? Erhan.
Ayhan Akgül'dür. Çünkü senin muhtarın ya.
Ay canım.
<laughs>
Şimdi böyle bir dostluk, böyle bir aile olduk.
Aynen.
Biz gerçekten Kara Mustafalı'yla, Hürriyet'te, İstiklal'le, Costal'la, yani Çaltı'yla, bravo Çaltı'yla biz böyle dost olduk.
Çaltı'yla.
Allah razı olsun. Beni de köyümün içerisinde bir deli olarak kabul ettiler. Az önce sevgili muhtarımla sahtekarlık yapıyorum dedim. Mikrofondan ses geliyormuş gibi kandırıyorum sizi ama inanın tepeden geliyor. Bu kadar da dürüstüm. İnşallah güzel bir röportaj olmuş olacak. Muhtarım hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biraz sesli konuşalım lütfen.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Yoruyor mu sizi başkan?
Yoruyor.
Şöyle söyleyeyim. Elbette ki yoruyor ama biz hizmet ettikçe karşılığını bulursak eğer o yorgunluğumuz atıyor.
Sorumun cevabı değil. Sorum sizi başkan yoruyor mu?
Kesinlikle. Başkan tüm yükümüzü alıyor. Allah razı olsun.
Allah, ne güzel bir şey.
Başkan şöyle, biz dernek başkanı ve mahalle muhtarı olarak ikimiz bir bütün gibi hareket ediyoruz. Yani inanın daha bir sefer sesli bir tartışmamız dahi olmadı.
Ben de çok tartışıyor.
Ben büyüklük taslamıyorum. O hani ben dernek başkanıyım havasına girmiyor. Biz abi kardeş insanımıza ne verebiliyorsak verdikçe de daha az gibi hissediyoruz.
Ya muhtar nasıl şey yapsın, girsin ki? İstanbul'da etkinlik var, muhtar orada. Herhangi bir yerde bir istiklalle alakalı bir şey varsa muhtar orada.
Muhtardan önce ben konuşabilir miyim?
Tabii ki sesli.
Şimdi muhtarımız aslında bu şeyden geliyor, çocukluktan geliyor. Muhtarımız çocukluğundan beri bu zamana kadar, muhtarlığına kadar hep mahalleye önderlik yapmış. Yani bu bazen de insanın kendi içinde olacak, ailesinde olacak, akrabasında olacak, kardeşinde olacak ama muhtarımız gerçekten o konuda çocukluğundan beri mahallesinin milliyetçiliğini hep taşımıştır, hala da taşıyor.
Ne kadar güzel.
Biz buraya gelmeden önce, İstanbul'a gelmeden önce hazırlıkları yaptı. İşte Samsun'da, Çarşamba'da milletvekilleri olsun, belediye başkanları, encümenler, muhtarlar hepsiyle davetiyelerini verdi. Ya bizim orada çok yükümüzü aldı. Burada da sağ olsun bizi yalnız bırakmıyor. Bu muhtarımız köyü için yapıyor gerçekten. Bu da insanın içinde biraz milliyetçilik olacak. Köyünün milliyetçiliği olacak. Sağ olsun gerçekten Allah razı olsun. Dernek kurarken de çok bize destek verdi. Özellikle beni hiç yalnız bırakmadı. Allah razı olsun diyorum.
Efendim, muhtarımın lafını kesmiştik. İnşallah bu size ses size çok net gelecektir. Çünkü gerçekten burada ne bir televizyoncu, ne bir muhtar, ne bir başkan. Biz burada abi kardeş dostane bir röportaj yapıyoruz. Sözümüzün de arkasındayız. Bu saydığımız köyler bizim. Burada bizim akrabalarımız var. Burada bizim dostlarımız var, canlarımız var ve bu festival dolup taşmalı. Ahmet Güngör olarak, Çavdaroğlu olarak ben bunu sizlere özellikle duyurmaya çalışacağım. Burada yarın tarih yazmalı. Ben lafı zaten o yüzden buraya getirmiştim. Bu saydığımız yerlerin dışında Çarşamba'dan Kavak'a, Havza'dan Ladi'ye, ta ki Trabzon'a kadar tüm dostlarımızı beklediğimi söylüyorum. Ben bunu bu akşam yetiştirip yayına vermeye çalışacağım. İnşallah sorunsuz bu röportajı bitirmiş oluruz. Muhtarım, özür dilerim, lafını kesmiştik.
Estağfurullah. Ahmet abi şöyle söyleyeyim. Biz mahallemize gerçekten borçluyuz.
Ne kadar güzel bunu bilmek.
Ben mahalle de demiyorum aslında. Mahalle tamamen bir aile gibiyiz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden yıllar öncesinden buraya gelmişiz. Ortalama 40 yıldır beraberiz. Hani ortalama söylüyorum bunu. Bir aile gibi olmuşuz. Ben çok güzel işlerim vardı. Kazancım da iyiydi. Keyfim de çok iyiydi. Rahmetli muhtarımız Celal Kılıç Ben dedi bunu bırakırken bu işi benden daha iyi ileriye götürebilecek birini arıyorum. Birbirimize sahip çıktık. Birlik beraberliğimiz bizim ta oralardan geliyor. Şimdi tamam abi dedim, ben aday oluyorum. İşimi, gücümü, her şeyimi bıraktım. Senin de yapmak istediklerini, onun da projelerini biliyordum ki ben kendi içimde de bir şeyler var. Bunu yapmak için mahallemizin birlik ve beraberliği gelişimi benim şahsi işimden, gücümden daha iyidir dedim. Daha önemlidir dedim. Çıktım geldim. Doğru ya da yanlış kararlar verdik ama ben adayım deyince insanlar benim karşıma aday çıkarmadı. Yani bu her muhtar buna nail olmamıştır. Ben onu yaşadım. Büyük bir gururdu, büyük bir onurdu. Çünkü ben soyadımı taşıyan benim annem, babam, abim, eşim, ben vardım. Çocuklarım bile yoktu, kardeşlerim yoktu.
Ya.
Böyle bir yerde tek başına muhtar olabilmek, rakipsiz muhtar olabilmek, biz gerçekten insanlara bir şeyler vermişiz, güven vermişiz, sözümüzün arkasında duracağımızı biliyorlar. Ben her evin içine girip çıkmışımdır, her eve misafir olmuşumdur. Söz verdiğimde sözümün tutulacağını onlar çok iyi biliyordu. Onlar için güvenilir bir insandım. Onların bu teveccühünün karşısında ben gecemi gündüzüme kattım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. İkinci seçim geldi. O seçimde de büyük bir oy farkıyla yine bana güven oyu verdiler. Duramazdım yani, kendimi unutuyordum, ailemi unuttum, inanın, yaşantımı unuttum. Neler verebilirim, hep bunun peşine düştüm. Hizmet bazen gecikti ama yapılmadığı olmadı. Yapılmadığı oldu. Bu tamamen benden değil, bürokrasiden dolayı oldu. Aksamalar oldu. Şu anda da yapamadığım çok şeyler var. Ben bu işe girerken bunun bu kadar zor olacağını, bu kadar zor alınabileceğini hizmetlerin gerçekten bilmiyordum. Duygu sömürüsü yapmıyorum.
Estağfurullah.
Pişman da değilim. Görevimin sonuna kadar 3,5 yıl daha var. Gecemi gündüzümü yine katacağım. Çünkü İstiklal Mahallesi gerçekten bunu hak ediyor. Müthiş bir toplum. Yani küskün bile olmuş olsan seninle ilgili bir başka bir yerde, başka bir mahallede senin arkandan konuşturmaz.
Çok güzel.
Bu kadar mükemmel bir mahalleyiz. Yani ama aldığın gibi, yaptığın gibi de bunun da bir sonu var. Çünkü bu bir bayrak yarışı. Ben bayrağı önümüzdeki dönem başka bir arkadaşa, talip olana, meramı olana, heyecanı olana bırakmak istiyorum. Bugüne kadar yanımda olan, Herkese, tüm İstiklal ailemize çok çok teşekkür ediyorum. Hayatım boyunca bu beden onlarındır.
Efendim biraz veda konuşması gibi oldu ama ben Samsun Amasyalılar Dernek Başkanı Burhan Erginer'le benim bu sene son senem abi dediğinde dedim ki başkan bunun kararını sen veremezsin. Aynen o şekilde bu vedanın kararını sen veremezsin. Bunun kararını ancak köylü verir. Sen aday olmasan da onlar seni aday gösterirler. Sayın Başkanım doğru mu konuştum, yanlış mı?
Aynı fikirdeyiz.
Efendim dedim ya tamam evet yarın görüşürüz dedik ama Selim Başkanımızla bir kısa da olsa röportaj alacağız dedik. Başkanım hep İstanbul'da görüşüyorduk. Tabii festivallerde burada görüşüyoruz ama Karadeniz Web TV'ye katılımından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Memleketindesin. Yarın büyük bir düğünümüz var. Yani festivalimiz var. Duygularınızı alayım. Biraz sesli alalım çünkü tepeden ses alıyor.
Ya İstanbul'dan geldik buraya. Hem Sıla-i Rahim, hem eş dost ziyareti, hem de böyle bir organizasyon muhtarımızla, başkanımızla beraber, yönetimimizle beraber herkesin yani sıkıntıları var herkesin ama gönüller hoş olsun, acılarımızı unutalım, köylümüzle bir olalım diye buraya programa geliyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Bak bir sürü eş dost gördük. Bu adamları biz İstanbul'da göremiyoruz.
Evet.
Herkes geldi buraya gurbetten. Eşimizi dostumuzu görüyoruz. Hem de böyle bir geldik fındık toplamaya. Hepsi bir araya geldi. Seni burada görmek güzel.
Allah razı olsun.
Ne diyeyim Ahmet abi?
O zaman görüşüyoruz.
İnşallah.